Tedavi kategori ekleme. Her tedavinin bir kategorisi vardır. Örneğin G5 tedavisinin kategorisi bölgesel zayıflamadır. Peki bu kategorileri nasıl ekliyoruz? Admin panelinde yer alan tedavi sekmesine tıklıyoruz. Açılan pencereden sol tarafta yer alan kategoriye tıklıyoruz. Kategori ekleme işlemi sağ alt köşede yer alan artı ikonuna tıklayarak kategori adını yazdıktan sonra ekle dememiz yeterlidir. Eğer kategori adınız zamanla güncelleme kazandıysa, örneğin bakımlar kategorisinin adını ayak bakımları olarak güncelleyeceksiniz. Üzerine tıklayarak kategorinin adını değiştirip güncelleyebilirsiniz. Kategoride silme işlemi yapabilmeniz için sağ kenarda bulunan 3 noktaya tıklayıp sil seçeneğini seçiyoruz. Silme işleminiz gerçekleşmiştir. Eğer kategoriye ait silme işlemi gerçekleşmiyorsa, kategoriye ait bir tedavi eklenmiştir. Bu yüzden öncelik olarak onları silmeniz gerekmektedir. Aksi takdirde silme işlemi başarısız olacak. Örneğin bölgesel zayıflama kategorisini silmeyi deneyelim. Gördüğünüz gibi silme işlemi gerçekleşmedi. Bu gibi durumlarda geri gelip bölgesel zayıflama kategorisindeki tedavileri siliyorum. Eğer bazı tedavilerden bazıları silinmediyse o tedaviye ait randevu var. Randevu panelinden o tedaviye ait randevuları silelim. Şimdi tekrardan deneyelim. Artık bölgesel zayıflamaya ait tedavi kalmadığı için kategorilerden silebiliriz.